Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni özlediniz mi?
Asıl beni özlediler.
Ayrı kaldığımız süre boyunca bana göndermiş olduğunuz tüm soruları bu kutuda biriktirdim. Ve şimdi onları okuyacağım. Hem de benden yapmamı istediklerinizi yapacağım. İşte tüm soruları bu kolye koydum.
Peki ya kahverengi kutu?
Kahverengi kutumu, o kutuda kazananın ödülü var. Yağlı katmer.
Yağlı katmer.
Şimdi siz neyi kazananı diye soracaksınız. Ben de bilmiyorum ama az sonra göreceğiz.
Ama senden başka kimse yok.
Ben işimi şansa bırakmam. Neyse, lafı çok uzattık. Zaman akıyor. Çalar saatimi güneşte bırakmışım. Zaman gerçekten akıyor.
Çalarsa çalamadı.
Evet, ilk kağıdı açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Kaç kilosun diye sormuş biri. Bu olmaz. Başka çekelim. Dolaptaki dolmaları sen mi yedin? Hı? Bu kağıtları kim yazdı?
Kalem.
Hıh, tamam tamam, bu güzelmiş. Remzi'yi mi çok seviyorsun, Şakir'i mi? Remzi benim en iyi arkadaşım ama Şakir de muhteşem biri. Remzi'nin bıyıkları var. Şakir'in süper oyuncakları. Remzi bazen arabasını bana veriyor. Şakir ise uzaktan kumandalı arabasını. Bilemedim. En iyisi takipçilerim karar versin. Remzi diyenler videoyu beğensin, Şakir diyenler paylaşsın. Bakalım hangisini en çok seviyorum. <laughs>
Hiçbir soruya cevap veremedi.
Verdim işte, verdim. Şimdi bir kağıt daha çekelim. Ne yazılmışsa yazılsın, çok ciddiye alacağım. Ama ben çok utanırım.
Bize de oku.
Mahallede komik dans ederek koşup komik sesler çıkarabilir misin? Sonra yağlı katmerini aç olan birisine verebilir misin yazıyor. Katmerimi bu olaya katmayın.
Cesaret edemedi.
Ben Doğu'nun ve Batı'nın gördüğü en cesur fil. Uzaylı avcısı, robotların hükümdarı Fil Necati. Kimse cesaret edemedi dedirtmem. Sevgili takipçilerim, az sonra muhteşem bir olaya tanık olacaksınız. Hazır mısınız?
O da ne?
Dürülili dürülili hiçi çiçi çıv çıv çiki çiki çiki. <laughs> Kol bastı salsa, horon bachata, her şey var bende.
Ha? Sen kimsin? Uzak dur.
Oo, sen Tanju'nun kankası Samet değil misin? Bugün şanslı günündesin dostum. Çünkü tüm dünyanın gözü önünde yağlı katmer veriyorum sana. Al bakalım, verdim. Hopa! Oley! Kazandım!
Oley! Çok açtım. Teşekkürler komik olmayan palyaço. Ayran da var mı?
Gerçekten de cesurmuş.
Evet arkadaşlar, sizden gelenleri cevaplayıp isteklerinizi yaptım. Yani kazandığıma göre büyük ödül de benim. Hapurt.
Haklılık payı var.
Ha? Katmerim? Gel buraya.
<laughs> Kanalıma abone olmayı ve katmeri yağlamayı unutmayın. <laughs> Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için sokak röportajı yapacağım.
Ne yaratıcı, ne yaratıcı.
Siz Fiko'yu aldırmayın. Çünkü bu sıradan bir sokak röportajı olmayacak. Çünkü sorularımı direkt sokağa soracağım.
Sokağa mı?
Evet, sokağa. Hani şu duvarların dili olsa da konuşsa deriz. Şu tabelalar bize hop, naber Necati dese. Şu park eden arabalar bize vron vron diye haykırsa. İşte bugün o gün.
Hangi gün?
Perşembe. Evet, ilk sorumuzu soralım. Sayın Çöp Bidonu, koktuğunuz söylentileriyle ilgili ne diyeceksiniz? Öncelikle bunların hepsi iftira. Her yağmur yağdığında duş alırım. Onlar kendilerine baksın.
Kendi soruyor, kendi cevaplıyor.
Fiko, bölme yayını. Evet. Peki Mars'a atılan roket hakkında ne düşünüyorsunuz? Onlar daha bana çöp atarken bile tutturamıyorlar. Yerlere düşürüyorlar. Roketi nasıl isabet ettirecekler? <laughs> Evet, röportaj yaptığımız kişi kokmaya başladığı için başka birini bulalım. Bakın burada kim var?
Yoksa ünlü mü gördü?
Sayın Anten, Sayın Anten, görüntü kirliliği yaratıyormuşsunuz. Cevabınız ne olacak? Ben olmasam görüntü olmaz bir kere. Ha? Ne oldu? <laughs> Sinyal alamadın mı? <laughs>
Kötü görüntü, kötü espri.
Pekala. Şimdi biraz ciddi konulardan bahsetme zamanı geldi.
Ciddi konular.
Yaklaşan apartman yönetici seçimi için oyunuzu kime vereceksiniz? Daire 4'teki aday sürekli üstüme su döküyor. Daire 9'daki teyze çok sevimli ama o da geceleri son ses metal müzik dinliyor. O yüzden oyum asansöre.
Asansör mü?
Asansör tabii. Gerektiğinde yükselip alçalmasını biliyor. <laughs> Evet arkadaşlar, sokağın sesi olmaya devam ediyoruz. Şu uzun arkadaşa soralım bir de. Pişt pişt. Kardeş baksana orada havalar nasıl? Aa, bana mı dedi? Evet sana dedim. Bize en karanlık hatıranızı anlatır mısınız Sayın Lamba? Hemen anlatayım. Bir keresinde bir fil bana mikrofon uzatıp hava durumunu sordu.
Yayında gergin anlar.
Öyle mi? Sen de o kadar uzun boylu olmasaydın. Bak Fiko'ya ufacık tefecik. <laughs>
Beni karıştırma.
Elektriklerin gücü adına şimdi işiniz bitti.
Kaçmanın tam sırası.
Aa, yanıp sönüyor bu. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün işler biraz ters gitti. Kaçalım buradan, kaçalım. <laughs>
Dikkat et, tam karşında.
Beni takip ediyor bu. Pişt, pişt, gel buraya saklan, buraya saklan. Ha, geldim geldim tamam. Ha. Evet arkadaşlar, bu kadar tehlikeden sonra beğenip paylaşmayı unutmayın. Röportajlar gelmeye devam edecek.
Ay, çok kötü kokuyor burası. <laughs> Ay. Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere icat ettiğim bazı şeyleri göstereceğim.
Aman evladım, icat çıkarma başımıza.
Kiko, dedem gibi konuştun. Yoksa dedemle bir akrabalığın mı var? Onun adı da Kiko'ydu. <laughs> Neyse, ne diyorduk? İlk icadım için hazır mısınız? İşte ta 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 ta.
Sunum için yardımcı oyuncu bulmuş.
Maraş dondurmacılarının dondurmayı bir türlü vermemelerinden siz de sıkılmadınız mı? Hop! Ay, olmadı. Külah elinizin altında kayıyor mu? Dondurmacının bıyıkları nasıl bu kadar gür? İşte tüm sorularınızın cevabı. Sahte müşteri 3000.
2000 neyine yetmedi?
Sahte müşteri dondurma alacakmış gibi yapıyor ama dondurmadan kaçmaya programlı. Kafası karışan dondurmacı kendi numarasına yenik düştü. <laughs> Ve sonunda dondurma bana kaldı. <laughs>
Çok saçma ama işe yaradı.
Şimdi sıra ikinci icadımda. Hani bazen içimizde bir müzisyen yatar ya.
Sanatçı gibi konuştu.
Sonra o müzisyen uyuyakalır.
İşte gerçek Necati.
Sonra o müzisyeni uyandırırsınız. Ama müzik sesini duyan komşu da uyanır ve pencereden dik dik bakar ya.
Necati arkanda.
Ya neyse, işte karşınızda ses çıkarmayan davul. İstediğiniz kadar çalın, hoppa!
Böyle müzisyen olmaz olsun.
Evet, üçüncü ve son icadım. En muhteşemi bu. Hazır mısınız?
Yolla gelsin.
Hani sürekli anahtarınızı kaybedersiniz. Sonra çilingir ararsınız ama kapalıdır. Sonra Remziler de evde olmadığı için paspasın üstünde yatarsınız ya. İşte kapıda kalmamak için muhteşem icadım. Taşınabilir kapı. Artık kapınız gün boyunca sizin yanınızda olacak. Böylece anahtarınızı unutsanız dahi kapıda kalmayacaksınız. <laughs> Çünkü kapı her zaman yanınızda. <laughs>
Kapısız ev mi olurmuş?
Evsiz kapı oluyor ama buradan izleyicilerime sesleniyorum. Tüm kapılara bir ev bulalım.
3'te 0 yaptı.
Evet arkadaşlar, daha fazla icat görmek için videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hem belli mi olur? Belki bir gün kendi kendine beğenen buton üretirim. <laughs> Beğenip dursun, beğenip dursun. <laughs> Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte denizden çıkaracağım hazineyi açacağız.
Oo, hazine.
Fiko, tek yaptığın dediğimi tekrarlamak. Hadi bunu da tekrarla o zaman. Şemsi Paşa pasajında sesimizi sesler. <laughs> Ben de söyleyemedim. <laughs>
Sen bile söyleyemedin.
Neyse, ne diyorduk? Evet, tam Beşiktaş sahilinde oturmuş simit diyordum. Sonra martının biri üstüme saldırdı. Önce simidimi vermek istemedim ama kamikaze dalışıyla üstüme atlayınca hoppa!
Ha? Ne oldu?
Denize düştüm. Neyse ki her ihtimale karşı şnorkelim takılıydı. Sonra ben de hazır denize düşmüşken biraz macera peşinde koşayım dedim. Ve mercanların arasına sıkışmış bu hazine sandığını buldum.
Çok zorlama bir içerik.
Ama bu sandığı zorladığım kadar değil. Hı, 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 hı.
Havuza atlar gibi tavana atladı.
Hı. Yok canım, tavanda leke vardı, onu sildim. Hı? Arkadaşlar, buna inanamayacaksınız. Sandığın 4 basamaklı bir şifresi varmış.
Neden inanmayalım? Gayet mantıklı.
Fiko, çabuk bir rakam söyle.
1,
Çok sıkıcı bir rakam. Ben armut diyorum. Sonra da yoğurt. Biraz da leblebi. Sonra da...
9, 0, 6.
Hadi seni mi kıracağım? 1, 9, 0, 6. Ha, ha, kilit açıldı. Nasıl ya?
İnanamıyorum sayın seyirciler. Salladım tuttu.
Evet, trompetler çalınsın.
Sandığı kim açacak?
Hı, doğru. Al sen şunu tut bakayım.
Oo, mücevher ışığı.
<laughs> El feneriymiş. Şunu kapatalım. Bir sandık daha çıktı. Ayıp oluyor ama.
Sandık içinde sandık.
Bu sandığı açmak için de bilgisayar teknolojisini kullanacağız. Hı? Güvenlik duvarına saldırı düzenliyorum. Tıkır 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 tıkır.
Biz de seni akıllı sandık.
Burada esprileri ben yaparım Fiko. Hı? İşte görelim bakalım hazine neymiş. Hı!
Tebrikler Necati. Prensesi kurtardın.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle her bulduğumuz sandığı açmamayı öğrendik. <laughs> Bir dahaki videoma kadar yengeçlere yem olmayın. <laughs> Hoşça kalın. <laughs>